Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Redmi Note yediye T W R P nasıl yüklenir onu göstereceğim. İlk olarak Bloatware kilidi ve U S B hata ayıklama modu açık olması lazım. Ayarlara girdik. Ek ayarlara tıkladık. Buradan geliştirici seçenekler dedik. Mi kilit açma durumu. Buraya girdik. Gördüğünüz gibi bu cihazın kilidi açık. Ben de açık. Eğer sizde açık değilse hesap ekleyerek açabilirsiniz. Ve U S B hata ayıklama modu nasıl açılır sizlere onu göstermiştim. Yine geliştirici seçeneklerden U S B hata ayıklama modu. Şimdi cihazı Fastboot moduna alalım. Şimdi cihazımızı Fastboot modunda açmamız lazım. Güç tuşu artı ses kısma tuşuna birlikte bastım. Evet, cihaz Fastboot modunda açılmıştır. İşleme devam edecek olursak Redmi klasörüne girdim. İlk olarak A D B installeri çalıştıracağız. A B D installeri zip'ten çıkartıyorum. Sağ tıkladım, klasörü ayıkla dedim. A D B installere girdim. A D B installeri çalıştırıyoruz. A D B installer nedir? Ko-, e, U S B driver'ı aktif etmektir. Yani cihazımız Fastboot modundayken bilgisayara bağladığımızda bilgisayar telefonu algılar. Neyin sayesinde? A D B installer. İlk olarak Y'ye bastım ve Enter dedim. Tekrar Y'ye bastım, Enter dedim ve Y'ye bastım, Enter dedim. Ben bu işlemi daha önce yapmıştım. Siz de bu işlemi bu şekilde yaparak driver'ı aktif edebilirsiniz. Sonra kapattık. Redmi'ye tekrar girdim. Sonraki işlemde A D B Fastboot Tool'u RAR'dan çıkartıyoruz. Klasörü ayıkla dedim. Ondan sonra Orange Fox Lavender, buna giriş yapıyoruz. Buradaki Recovery I M G dosyamızı A D B Fastboot Tool'un içine atacağız. İçine attım. Telefonumuzu artık bilgisayara bağlıyoruz. Evet, telefonu bağladım. Bakalım telefonun bağlandığını, yani driver'a yüklendiğini nasıl görebiliriz? Bilgisayara geldim, sağa tıkladım. Buradan yönet dedim.
Buradan aygıt yöneticisi dedim. Ve işte Android Phone cihazımız gözüküyor. Kapattım. Tekrar işlemimize geliyoruz. Buradan Open C M D bunu çalıştırıyoruz. Bu işlemi yapmadan önce arkadaşlar cihazınızı yedeklemeyi unutmayın. Ne olur ne olmaz. İlk olarak Fastboot Devices yazıyoruz ve Enter dedik. Ondan sonra Fastboot Flash Space Recovery Space Recovery nokta img ve Enter diyoruz. Evet, şu anda yükleniyor. İşlemimiz tamamdır. Recovery yüklenmiştir. Artık bundan sonra telefonu recovery moduna getiriyoruz. U S B kablosunu çektim. İlk olarak telefonu Fastboot modundan çıkartıyorum. Güç tuşuna bastım. Kapandı. Ondan sonra ses açma tuşuna basıyorum tek olarak. Recovery modu geldiğinde elimi çekiyorum. OrangeFox Recovery. Gördüğünüz üzere Recovery mod yüklenmiştir. Burası benim cihazımın içi. Buradan Reboot, A B D, Magisk Manager, Mount yükleme, Reboot, Reboot diyorum ve sistem diyorum. Sistemi açıyoruz artık. Gördüğünüz gibi bir sorun yoktur. İşlem tamamdır arkadaşlar. Bu kadar. Herkese kolay gelsin.